Günaydın arkadaşlar. Günaydın değil aslında, iyi günler. Vallahi bugün bahar nezlem çok kötü. O yüzden açamadım erkenden. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Artık evde okulda geldi. Bugün çarşamba. Çarşamba günleri erken geliyor. Kendine yumurta yapıyor. Yumurtası bir bitsin de ben reçelime bakayım. Bitti mi? Hı. Tamam sen git o zaman şunu al. Al burada. Arkadaşlar dün kayısımın şeyini böyle nasıl diyeyim ne unuttum adını söylemeyeyim. Şey yıkadım, suya koymuştum bildiğiniz gibi. Şimdi bugün de dedim iyice bir şey yapayım, kaynatayım. Akşam da geldim suyunu süzdüm. Bu sefer de üstüne şeker koydum. Hemen hemen 2,5 kilo şeker koydum.
Oh, ne çok.
Bir de bu reçeldir mork. O kaynıyor böyle. Şöyle ben biraz tereyağı koyacağım. Bilmiyorum yapanınız var mı? Böyle daha parlak, rengi parlak olsun diye. Şöyle bildiğiniz gibi kayısı çok şirin olduğu için biraz da limon tuzu ekleyeceğim ve limon sıkacağım. Bilmiyorum siz yapıyor musunuz? Şöyle biraz da şöyle bir böyle bir limon suyu da limon tuzu da ekledim. İşte bir yandan çayını yapıyor. Bugün
Kesme tahtası var.
Kesme tahtası orada. Ama yıka bir. Şöyle yıka, tavuk doğramıştım. Takla yıka. Şöyle. Bazıları iyice şu oldu ama bazıları daha hala sert ama yeter bence. Biraz daha kaynasın. Böyle yağ içinde erisin. Buna da biraz kaynasın. Çünkü artık şerbet oldu gibi geliyor bana. Yapacağım. O bir kaynasın öyle hafif. Sonra limonunu sıkacağım. Bir iki kaynama daha oldu mu kapatacağım. İnşallah güzel olur. Öyle. Bugün bu arada Kadir Gecesi. Herkesin Kadir Gecesi mübarek olsun. Hayırlı kandiller diyorum. Rabbim ne muradınız ne dileğiniz varsa herkesin gönlüne göre versin. Rabbim tuttuğunuz oruçlarınızı kabul eylesin inşallah. Benimkini de beraber. Dediğim gibi bugün Kandil Gecesi. Kadir Gecesi. Ve ben bugün şey yapıyorum. Onun adı neydi?
Kuru fasulye yapıyorum. Onun altını kapattım. Çünkü kuru fasulyem bir şey varmış tek. Ben iki tane ekleyeceğim. Şundan koyuyorum. Haşlanmış. Buzluğumda yok çünkü. O yüzden bir tane daha almam lazım. Gidip Türk bakkalına. Dedim havini alacağım zaman da gider hemen onu oradan alırım. Şöyle de tavuk patates avcarladım. Onları da şey yapıyorum böyle fırına atmak için. Bir de pilav yanına yaparım. Öyle. Bu yemeği de aslında eşimin oraya götüreceğim dükkana. Orada erkekler yesin diye. Eşimin bir arkadaşı da böyle oruçlu. Hepsi beraber orada iftar yapsınlar. Çünkü eşim bekledim ama zaman bitti artık. Eşim çalışıyor kaynımın dükkanında. O yüzden artık eşimi beklersem zaman kalmadı. Dedim en iyisi bugün de mübarek gün, en iyisi yapayım. Herkes, bütün erkekler bir arada yesin, çalışanlar. Eşimin arkadaşı falan, kardeşim. İşte gidip fasulyemi alayım. Şöyle limonumu, yarım limon tamamen sıktım vallahi. Çünkü çok şirin. <laughs> Ben sevmiyorum çok şirin, bilmiyorum. Sizler seviyor musunuz?
Ben de sevmiyorum. Zaten yemiyorum onu.
Aynen.
Güzel, çok şirin olmuştu.
Ay limonun şeyi girdi. Çayım kaynadı mı?
Bilmiyorum, bakalım.
Yağ da içinde eridi. Şöyle bir kaynama daha olursa bence yeter. Böyle bir kıvamı oldu. Oldu gibi bence. Oldu. Allah'ım güle güle inşallah güzel olmuştur. Ağız tadıyla yemeği nasip etsin. İçine badem koymayı istedim ama badem de evde yoktu. Sanıyordum var. Gidip almaya da vallahi hiç üşendim doğrusu. Beklemeye de üşendim. Dedim hani sonra fasulye alırken alsam koysam, dedim en iyisi yapayım. Çünkü kayısılar şu olmasın, lapı olmasın. Şeyde, şekerin içinde. Öyle. Şöyle gördüğünüz gibi kaynıyor. Şıkır şıkır. Ay ben bu kaşığı da koymak istemiyorum içine. Ama kayıyor. Hah. Şöyle fıkır fıkır kaynasın bakalım. Böyle. Bir de buralarda limon şey yaptı, yumurta. Hiç sevmiyorum kirli çalışmayı.
Kirli çalışmışım.
Kirli çalışıyorsun tabii ki. Silmiyorsun kirlettiğin yere. Haydi bakalım. Bize kolay gelsin. Hüda Hanım'a afiyet olsun. Buralar bir toparlayayım. Gidip Havi'nin saati geldi zaten. Havi'ni alırım oradan da şeyi alırım. Tavuğu zaten Hasan dedi oraya bırak, biz fırına atarız iftara yakın. Kuru fasulyeyle pilavı da son şeyde götürürüm. Çünkü soğumasın. Pilavı sonra yaparım.
Sen de orada yiyeceksin.
Ben kendimi alır buraya gelirim. Burada yerim. Allah'ım kabul edersin inşallah. Öyle hadi bakalım, sonra görüşürüz. Reçelim de inşallah mükemmel olur. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi de havini almaya gidiyorum. Havini alırken de bir Türk bakkalına, bir Lidl'e falan uğramam lazım. Biraz eksiklerim var, onları alayım. Et falan alacağım. Ve cuma günü de benim davet günüm tabii ki. İnşallah Allah nasip ederse. Cuma günü de ben arkadaşları iftara davet edeceğim. İnşallah Rabbim nasip ederse hayırlısıyla. Öyle. O yüzden birkaç eksiğim var. Çünkü yarın dükkanı temizleyeceğim. Zamanım olmaz alışverişe dedim. Bugün onu arada çıkarayım. Yarın da başka arkadaşa iftara davetliyiz. Öyle yani, ne güzel oluyor böyle iftarda herkes bir arada gerçekten. Hem çocuklar için hem bizler için. Gerçekten çok çok güzel oluyor. İftar menümde daha karar veremedim. Çünkü pişti olmak istemiyorum. Yarınki arkadaşa da gideyim ona göre. Öyle. Bakalım. Her şey yemek işi kolay. Yeter ki gönüller bir olsun. Yeter ki gönüller hoş olsun. Sohbet muhabbet güzel olsun. Öyle eminim ki güzel de olacak. Öyle. İşte şimdi alışverişimi yapayım. Havini alayım. Vallahi bugün bahar nezlem yine tavan. O da hava şey yağmurlu. Bakın size şöyle göstereyim. Yağmur yağıyor ama bakalım. İnşallah geçer ileriki saatlerde. Çünkü hapşurmaktan öldüm. Burnum akıyor durmadan, hapşuruyorum. Neyse bir telefonu kapatayım çünkü telefon yasak arkadaşlar. Hadi bakalım, sonra görüşürüz. Evet. Yağmurlu ama çok soğuk değil. Biraz rüzgarlı ama öyle ilginç bir şekilde çok da soğuk değil. Yemeği de Allah'tan Hasan'ın evde işi vardı. Patatesi tavuğu götürdü. Onun için erkenden gitmeme gerek kalmadı. Hani ben önceden tavuk patatesi dedim oraya bırakırım ki iftara geç kalmasın. Yemeği de sıcak sıcak iftara doğru götürürüm demiştim. Ama Hasan evde işi vardı, geldi. O yüzden dedim Hasan patates tavuğu sen götür. Ben sonra zaten pilavı kuru fasulye alır gelirim. Öyle iyi oldu. Şimdi gideyim bakalım.
Sana aç.
Dur anne, marul alayım.
Guten Morgen, guten Guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen.
Geç marul da var evde.
Anne bak.
Hı.
Anne.
Şundan alayım. Ha efendim abi. Efendim abi. Ha.
Bu Halloween.
Tamam, bu Evet, Hexe.
Hexe. Hexe şeyi.
Ha evet, Hexe.
Anne. Bak.
Hı hı.
Buraya Kellogg's'unu al. Al Entschuldigung. Dur.
Ben Kellogg's, ben bunu seviyorum.
Bunu mu?
Evet. Bunu seviyorum.
Bunu al. Abi bunu aldım, siz yemediniz, döktük.
Ben istiyorum.
Yok, şunlar daha güzel bak. Ha şu mısırlı mısırlı. Bak şunlar mısır. Ha mısırlı alayım.
Hayır. Bunu.
Ha, tamam.
Ama içinde de bir var bu. İçinde de buna efe yakın var. Ama bunun içinde de efe yakın var.
Şimdi müzikleri kapatalım. Arkadaşlar Penny'deyim bu arada. Şey dikkatimi çekti. Tavuk sefası, kadın, Ege, Türk yayla reklam değildir hiçbiri. Şey gelmiş böyle. <laughs> Artık Penny'e de Türk malzemeleri geliyor yani. Ürünleri. Onu dedim size çekeyim. Evet arkadaşlar, şimdi alışverişten geldim. Hemen alışverişi size göstereyim ki ondan sonra gidip Bilal alacağım. Havini aldım. Aradan alışverişimi de çıkardım. Şimdi alışverişimi de hemen çekeyim. Ondan sonra gidip Bilal'ı alıp gelirim. Hemen yerleştiririm. Çünkü daha Bilal'ın biraz zamanı var. Ne aldım? Penny'e gittim ve Türk Bakkalı'na gittim bu arada arkadaşlar. Yolun üstü onlardı. Yakın olanlara her zaman ben gidiyorum. Bir de indirim hangisindeyse. Şöyle Penny'nin şeylerini seviyorum. Mutfak havlularını. Böyle küçük küçük şey oluyor yani. Mesela Aldi Lidl'inkiler hep kocaman şöyle ikiye ayırabiliyorsun. Ama mesela Penny'ninkiler böyle küçük küçük böyle kesebiliyorsun, koparabiliyorsun. Öyle ekonomik oluyor, güzel oluyor. Penny'de hemen mutfak havlusu aldım. Tuvalet kağıdı aldım. Şöyle bir çiçek düşmüştü. Bu çiçeğin rengi çok hoşuma gitti. Adını bilmiyorum. Onu aldım. Bakalım ki kenarda dursun. Penny'de almışım. Şöyle Havinis'te de hemen yiyecekleri. Waffle. Böyle bir şey aldım. Puding yani çikolatalı puding çocuklara. İki tane okul için çeri domates aldım. Çocukların okulu için. Ondan sonra bir fençel mi? Bunların adı fençel galiba. Bunlar çok güzel oluyor. Böyle limonla, pul biberiyle mesela doğrayıp onu limonla pul biberiyle biraz tuzla avcarların çok güzel oluyor yemeklerin yanına. Bir tane bundan aldım. Hasan çok seviyor. Ben de seviyorum da o kadar aramıyorum ama Hasan seviyor. Şunlar çocukların okulu için aldım. Küçük sosisler. Tavuk sosis bu arada.
Şampuanımız bitmişti. Şöyle bir şampuanımızı aldık. Biz hep bunu kullanıyoruz genelde. Her zaman bu bizimki. Şöyle abim bunu istedi. Kellogg's. Bundan aldım. Şöyle iki tane krosan aldım iftarda yemek için. Gözüm görünce dayanamıyorum. Şöyle burada bu aralar Brötchen yiyor. Brötchen aldım buradaya. Şöyle bir Sprite indirimdeydiler. Aldım. Küçük bir domates aldım. Fazla dedim almayayım. Salata yaparım cuma günü diye düşündüm. Sütüm yoktu. Süt de indirimde değildi. Sadece bunlar indirimdeydi. Dolabın sütü. Dedim en iyisi şimdi bunu alayım. Yoğurt yapayım. Sonra yine alırım. Şöyle bir tane banyo için sabun aldım. El sabunu. Limonumuz. Ondan sonra şöyle de tavuk vardı. Tavuk but yani. Bunu aldım 2 kilo. Ondan sonra Türk bakkalında şöyle bir pirinç. Gülle. Reklam değildir. Ondan sonra yani bu tavuğu dedim büyük ihtimal cuma günü yaparım. Çünkü çocuklar tavuk seviyor. Misafirlerime. Şöyle salata için nane, yeşil nane. Aynen maydanoz lazım olur dedim. Maydanoz aldım. Ondan sonra erişte aldım. Şöyle erişte. Ondan sonra fasulye aldım bugün için. Bir tane vardı, bir tane daha aldım. Haşlanmış fasulye. Şöyle bir tane küçük haşlanmış nohut aldım. Evde çünkü bir tane daha var. Sulu yemek için dedim kullanırım cuma günü. Şöyle bir peynir aldım. Bunu ilk defa aldım. Murat Bay. Bakalım. Güzel görünüyor. Peynirlerin alınacağı yok gerçekten. Bilmiyorum ama 7 euro 49 sent değişik geldi bana. Dedim bir bunu deneyelim. Hep aynı olmasın. Şöyle çocuklara akşam Nachtisch yani yemekten sonra böyle yiyecekleri keklerden aldım. İndirimdeydi. Seviyorlar bu kekleri. Bir de şöyle biraz ek diyorum. Şu et sadece size göstereyim arkadaşlar. Şu et 18 euro yani 17,99 şurada görünüyor şöyle. Sadece biraz size göstereyim neyi var. Bunu hemen buzluğa koyayım. Şöyle kemikli biraz kuzu aldım 1 kilo. Sulu yemek yapacağım bugün. But aldım. Sadece dedim bir az olur falan. Bir de 1 kilo da böyle but aldım, tavuk butu. Bu sadece 18 euro bu et yani düşünün. Alışverişim bu kadar arkadaşlar. Yani başka bir şey yok. Türk bakkalın alışverişi şöyle şurada 51 euro 51 sent. Yani bu Türk bakkalının alışverişi gördüğünüz gibi hiçbir şey yok.
Penny'nin fişi galiba cebime koydum. Bir de dersini yaptın. Cebime koymamışım ama nereye koydum ben o fişi? Düşürmüşüm galiba fişi. Neyse. Yani Türk şeyinki de adını unuttum. Penny'ninki nerede bilmiyorum ama bir 60 euro da Penny vardı. Evet. 60 değilse 53 müydü? Öyle bir şeydi. Doğru doğru. Çünkü 52'ye yakın Türk bakkaldı, 53'te Penny'ydi. Böyle alışverişim. Yani hiçbir şey meydanda yok ama işte Rabbim güle güle yemeği nasip etsin. Ne yapalım? Yemesen de olmuyor. İşte yesen de olmuyor. Mecbur işte, ne yapalım? Öyle. Şurada da bakın böyle kayısı reçelim. Nasıl sizce? Bence çok güzel oldu. Tadı da güzel. Şöyle. Bakın. Bence çok çok güzel oldu. Soğusun. Ondan sonra konservelere, şimdi şişelerime, cam şişelerim var. Onlara boşaltırım. Rabbim güle güle yemeği nasip etsin. Evet, işte alışveriş böyle arkadaşlar. Meyve hiç almadım çünkü meyvemiz gerçekten var ve yenmiyor. Çünkü orucuz, şeyiz yani gerçekten kalıyor. O yüzden hiç meyve almadım. Hiç meyve bak yok, sebze yok. Sadece bunlar işte 105 euro yani. Rabbim güle güle yemeği nasip etsin. Olmayana nasip etsin. Ne diyelim? Allah'ım herkese alma gücü versin. Hadi bakalım ben şimdi yerleştirip gidip Bilal'ımı alayım. Evet arkadaşlar. Yemeğim hazır, götürüyorum. Kuru fasulye, pirinç pilavı, tavuk patates. Ve şöyle de biraz tatlı kalmıştı. Onları da koydum orada. Yesinler. Şöyle götüreyim. Tavuk da orada. Bu kuru fasulye, bu pirinç pilavı. Tavuk da orada fırında. Çocuklar yemeğini de verdim. Hemen koşayım. Yemekleri vereyim. Biraz tavuk patates de alıp geleyim. Ben iftarımı yapayım. Yoruldum. Haydi bakalım. Allah kabul etsin. Arkadaşlar şimdi vallahi çocukları yatırdım. Yemeğini yediler. Dişlerini fırçaladılar. Ondan sonra onları yatırdım. Ben de ortalığı toparladım. Bir kahvemi aldım. Dedim içeyim, hem sizle konuşayım, sohbet edeyim, hem de kahvemi içeyim. Ve kral kral kaybederse açtım şöyle.
Dün akşam izleyemedim. Şimdi dedim izleyeyim. Çocuklar yatmışken daha Hasan'da daha biraz zamanı var. Çayı da ocağın üstüne verdim. Altını kıstım, o da yavaş yavaş olsun. Bugün Hasan eve geldiğinde yemek yemez çünkü dükkana götürdüğüm için orada yedi. O rahatlık var <laughs> bende yani. Geri evi toparlama derdim yok. Bulaşık makineyi çalıştırdım. Onu geri boşalttım. Tekrar neredeyse doldurdum. Ay. İşler bitmiyor gerçekten. <sighs> Öyle. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Reçelim çok güzel olmuş. Onu da kavanozlara koydum. Gerçekten güzel olmuş. Hasan da gelsin. Hele o ne diyecek? O ne puan verecek? Ben pek reçel seven biri değilim. O çok seviyor. Şeker hastası ama keşke yemesi iyi olur ama. Bir yediği zaten şey reçel ve halka tatlı. Başka şerbetli şeyleri sevmiyor. Tatlı sevmiyor yani. Şu çikolatadır, şekerdir, şöyle bir hiçbir şey yemiyor. Öyle. Bahar nezlem çok kötü gerçekten. Bir arkadaş yazmış ki durmadan burnunu çekiyorsun yani dikkat edersen sevinirim diye. Gerçekten kötü niyeti yok yani, sağ olsun. Ama bende alerji var yani polen, yiyeceklere karşı. Eğer izliyorsa yani bunu söylemek isterim. Çünkü günün 24 saati öyleyim. Yani aslında affedersiniz akmıyor ama hep böyle bir kaşıntı var, böyle bir kuruluk var. Hep çekme gereği duyuyorsun ki böyle nasıl diyeyim o kuruluk gitsin yani. Yani çok kaşınıyor yoksa. Öyle. Burun damlam var. Spreyli yani burun spreyli sıkıyorum. Göz damlam var, damlatıyorum. Hapım var, içiyorum ama hiçbir işe yaramıyor. İşte bu dönem çok ağır geçiyor. Bende ikinci ayda başlıyor, dördüncü ay, beşinci ayın ortalarına kadar devam ediyor maalesef ki. Benim çoğu yiyeceğe alerjim var. Yani şimdi size sıralasam diyeceksin ki Elif ne yiyorsun? Meyveden tut çereze kadar. Hiç. Yani onlara temas etmemem lazım. Edersem işte ister istemez burnumda, boğazımda, kulaklarımda çok kaşınıyor ve hep böyle çekme gereği duyuyorum. Ama çocuklar da maalesef ki bilmiyorlar, anlamıyorlar. Hani elma benim için çok şey. Elma soy diyorlar ya da doğra diyorlar. Kivi, çilek, kiraz, kavun, armut, havuç, ondan sonra kavun, ananas, ben size ne sayayım, kayısı, şeftali. Yani dünyada hangi meyveyi ben size söylesem gerçekten inanmazsınız ama her şey alerjim var. Çok şükür ki yılın 12 ayı bu böyle devam etmiyor. Tabii ki her zaman ilacımı alıyorum ama beni çok etkileyen süreç bu polenle güneş, ilkbahar şeyi, ağaç şeyleri.
Onda çok şey oluyorum, kötü oluyorum. Yiyeceklere dikkat edersem bir şey olmuyor. Ama polenle güneşe, yani ağaç tozlarına gerçekten yani dikkat edemiyorum yani, çünkü dışarıya çıkmamam lazım. Öyle. Buradan ona açıklık getirmek istedim. O yorum sahibine buradan söylemiş oluyorum. Yani gerçekten bunu yaşayan bilir. Tabii ki çaresiz bir dert değil. Tabii ki Allah beterinden korusun ama bu da böyle insanı süründüren bir illet yani. Bahar nezlesi, alerji. Çerezde de fıstık, çam fıstığından, fındıktan, bademden, size ne söyleyeyim, bu büyük badem şey fındıklar var böyle büyük beyaz, onlara, ondan sonra yani Nutella'ya, hani benim alerjim olan şeyler gerçekten o kadar çok ki bir sene çok kötü oldum işte, nefes alamadım. O sene artık gittim, şey yaptılar, iğne yaptılar. İğnelerle tek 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 ilaç verdiler bana. İlaçlara da o işte bütün saydığım şeylerin her şeyi sürüyorlarmış ki hani alerjim neyse ora kabarıyor. Bana dediler yarım saat sonra hani belli olur. Ay bir yarım saat geçmedi, ben tavana sıçradım. Kaşıntıdan öldüm. Hasan'a diyorum kaşınıyor böyle, yani soyunmak istiyorum. Doktoru bekliyorum. Hemşireye söyledik. Hemşire diyor işte normal öyle olur alerjisi varsa. Tavan yaptım yani kaşıntıdan kabardı her yerim. Sonra işte böyle ilaç verdiler. Dediler dikkat edeceksin, yemeyeceksin. Böyle. Yani buradan da açıklamış olayım. Alerji çok kötü gerçekten. Böyle yapmamın sebebi hep bu. Yani affedersiniz burnumda bir şey olduğundan değil. Burnumun içi kuruduğunda yani böyle yapmak gereği duyuyorum. Yoksa çok böyle kötü oluyorum. Kötü bir his veriyor bana. Öyle. İnşallah umarım anlamıştır arkadaş. Böyle arkadaşlar. Neyse ben biraz artık dizimi izleyeyim. Bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Bir şey yapmadım. Ev halimde, ev işleriydi, yemekti. İşte yemeğe götürüp dükkanda eşimi onlara verdim. Geldim zaten oyalanmadım. Çünkü ben dedim geleyim ben de evde iftarımı yapayım. Çocukların önüne indirdim, gittim. Geldim rahat rahat iftarımı yaptım. Şimdi rahat rahat kahvemi içeyim dedim. Öyle. Hadi bakalım. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar Kadir geceniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Bu arada Damla Suyun da doğum günü kutlu olsun. Dün doğum günüydü Damla Suyun. Mesaj yollamayı öyle unuttum. Kübracığımdan görünce aklıma geldi. İyi ki doğmuş fıstık. Yani çocuklar varken aslında güzel olurdu ama unuttum. Çocukların yerine ben bir mesaj yollayayım. İyi ki doğmuş fıstık annesi.
Rabbim nice sağlıklı uzun ömürler versin. Daha daha iyi yerlere gelsin ve gelecek inanıyorum. Senin gibi bir anne babaya sahip olduğu için çok şanslı. Gerçekten Zeynepciğim. Senin şeyine hayranım gerçekten, anneliğine. Allah'ım inşallah güzel gönlüne, güzel kalbine göre verir. Rabbim mükafatını verecek. Damla suyumuz daha güzel yerlere gelecek inşallah. Bunu ya başaran daha, daha ötesinde başaracak inşallah. Çok öpüyorum Damla suyumu ve Zeynepciğimi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi ki doğmuş Damla Su. Hoşça kalın arkadaşlar.